Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kabine toplantısı kararları nedir? Kabine toplantısı ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekliler hakkında kararı açıkladı. Kabine toplantısı son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığındaki kabine toplantısı dokuz Ekim Pazartesi günü düzenlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine toplantısı sonrasında emekliye müjdeyi açıklayacağını belirtmişti. Toplantı ardından kararlar heyecanla bekleniyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kararları açıkladı. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan ne açıkladı? Kabine toplantısı kararları neler oldu? Kabine toplantısı dokuz Ekim tarihinde saat on yedi sıfır sıfır'ye doğru başladı ve yirmi kırk sıralarında noktalandı. Kabine toplantısı kararları açıklandı. Kabine toplantısı kararları. Cumhurbaşkanı Erdoğan, milletimize verdiğimiz, çalışanlarımızı ve emeklilerimizi enflasyona ezdirmeme sözümüzü yerine getirmek için de bugüne kadar pek çok düzenleme yaptık. Enflasyonun hala yüksek oranda seyretmesinin bizim bu çabamızı sekteye uğrattığının elbette farkındayız. Emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıları çok iyi biliyorum. Emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar aldık. Emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere beş bin T L ödeme yapmayı kararlaştırdık. Hem emekli olup hem de fiilen çalışmaya devam eden emeklilerimizi bu düzenlemenin dışında bırakıyoruz. Yılbaşında emeklilerimizin durumunu tekrar gözden geçireceğiz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomi alanındaki programlarımızı dikkatle yürütüyoruz. Gelecek otuz yıla dair hedef ve vizyonumuzun yol haritasını teşkil edecek planın detaylarını kamuoyumuzla paylaşacağız. Ekonominin güncel sorunlarını ve ihtiyaçlarını da ihmal etmiyoruz. Yaşadığımız enflasyon rasyonel olgularla bağlarını tamamen koparmış hayat pahalılığı sıkıntısını çözmek için özgün politikalara dayalı yol izliyoruz. Asıl milletçe ve bireyler olarak topyekun ortaya koyacağımız hak, hakkaniyet, esaslı duruştan geçtiği açıktır. Üzerimize düşenleri yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz. Fiyatlama davranışlarının sonuna gelindiğine inanıyoruz. Faiz, kur, enflasyon üçgenine sıkıştırma gayretlerini bir kez daha boşa çıkartmakta kararlıyız. Buradan zincir marketlerimiz başta olmak üzere tüm esnafımızı yapacakları indirimlere, hayat pahalılığıyla mücadeleye destek vermeye davet ediyorum. Vatandaşımızın ekmeğine göz dikenlere eyvallah etmeyeceğiz, diye ifade etti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.